Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Yusuf ve Zeliha çok yakıştı diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisinde kardeşler için çember daralmakta. Maalesef acı dolu sahneler kısa süre içerisinde başlayacak. Faruk ve Azize ise yavaş yakınlaşmakta. Fakat Faruk konusunda ters köşe olacağız. Faruk maalesef beklediğimiz gibi birisi çıkmayacak. Cemo da Melis'le yakınlaşacak fakat Melis, Cemo'nun fakirliğinden utanacak. Önümüzdeki bölümde bu sahneler karşımızda olacak. Cemo ise gururuna yediremeyecek ve Melis'ten uzak duracak. Melis ise kendisini affettirmek için Cemo'dan özür dileyecek. Fidan ise Zeliha'yı eleştirmeye ve kıskanmaya devam edecek. Fidan maalesef kardeşler arasındaki en geçimsiz kişi olacak. Yavuz ise durmak bilmeyecek fakat Cevdet onun karşısında duracak. Cevdet kardeşlerin artık en büyük koruyucusu olacak. Hatta onlar için çok iyi bir şey yapacak. Kardeşlerin rahat edeceği sahneler olacak ve bu da Cevdet sayesinde olacak. Haşmet ise kendinden başka kimseyi düşünmeyecek. Onun bencillikleri Yusuf'u deli edecek. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak.